Hayırlı akşamlar sevgili arkadaşlar. Sizlere bugün yeni bir girişimimizin tasarladığı Deneyap gelişmiş kartlarını tanıtacağım. Hikayesi biraz şöyle. İyi bir elektronik mühendisi olan bir genç arkadaşımız bir girişim kuruyor. Kendisi de bir, bir buçuk yıl kadar önce kendisiyle istişare ettiğimizde Türkiye'de de işte dünyada çok yaygın bir şekilde kullanılan bu Arduino geliştirme kartları gibi bir kart yapmak istediğini söylüyor. Onunla istişare ediyoruz. Sonra vakfımızda da yaptığımız toplantılarda böyle bir kartın tabii Türkiye şartlarına uygun çok daha ucuz bir maliyetle ve çok daha gelişmiş özelliklerle nasıl yapılabileceği üzerine kafa yoruyoruz. Ve tabii bunu 30 ilde Deneyap Türkiye kapsamında öğrencilerimize de 7000 öğrencimize de geliştirip dağıtma hayaliyle yola başlıyoruz. Tabii bu genç kardeşimiz RFTEK adlı girişimiyle aynı zamanda bunu hem Türkiye'ye hem dünyaya ticari olarak da bu geliştirme kitini satışa sunacak. Ben de bugün öğrencilerimize dağıtacağımız, ücretsiz bir şekilde dağıtacağımız 7000 kitten 30 ildeki Deneyap atölyelerimizde eğitim gören öğrencilerimize dağıtacağımız 7000 kitten bir tanesi geldi. Tabii hafta sonu çantama koymuştum. Bugün de fırsat buldum. Şimdi bir denemek istiyorum. Hemen kite çevireceğim. Flash açık, onu kapatayım. Böyle bir kutuda geliyor. Şimdi kutusunu açacağım. İçinde bu tabii gelişmiş olan, bunun bir de mini tipi var. Açıkçası ben de işte ilk defa deneyimleyeceğim. Videoyu çekmeden önce bir defa açıp bakmıştım ama şimdi çıkartacağım kutusundan. İlk defa ambalajından çıkıyor. Biraz da yani ilk defa eline alan birinin gözüyle yapabilmek için böyle bir yol tercih ettim. Burada işte kamera modülü var. Bunların tabii geliştirme modülleri oluyor birçok ve yine ilk toplantılarımızda diğer dünyada bu gibi kitlerin o geliştirme modülleriyle uyumlu olması gerektiğini konuşmuştuk. Onlarla da bildiğim kadarıyla uyumlu bir kullanım kılavuzu çıkıyor karşımıza. Şimdi ben biraz inceleyip ondan sonra video serisine devam edeceğim. Bir de burada elimde bağlantı kablosu var. Bu kablo da kamerayı anakarta bağlamaya yarıyor. Tabii bununla bilgisayara bağlanıp çok farklı uygulamalar yapılabiliyor. Yapay zeka gibi.
Bizim gençliğimizde böyle kitlerin çok basitleri vardı. Çok çok basitleri. Çok daha ilkel halleri artık tabii yani saniyede milyonlarca işlem yapabilecek işlemcilerle donatılmış kartlar bunlar ve çok ucuz maliyete de sahip olunabiliyor ve özellikle yani genç kardeşlerimizin bu gibi alanlarda hem yazılımcı hem mekatronikçi hem robotikçi hem elektronik mühendisi olmaları, yani o alanlara heves eden genç kardeşlerimiz için çok önemli başlangıç adımları olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz inceleyeyim. Bir sonraki videoda da biraz daha deneyimlerimi paylaşacağım. Hayırlı akşamlar. Evet, tekrardan hayırlı akşamlar. Şimdi çok hızlı bir sürede ilk deneyimimi yaptım. Biraz izlenimlerimi aktaracağım. Zaten biraz heyecanla bekliyordum açıkçası, merak da ediyordum. Şimdi öncelikle bu anakart, gelişmiş kart. Bu da kamera modülü. Bu kabloyu takarken biraz zorlandım. Onu söylemek isterim. Normalde bu gibi konektörlerle daha önce uğraşmışlığım var. Şu biraz şunu yukarıya kaldırmak gerekiyor iyice. Ondan sonra şeye giriyor. Burada da görüyorsunuz Made in Türkiye ve Türk bayrağı var kartın üzerinde. Bu şey kartı, kamera kartı. Bunun gibi birçok birçok ilave kart oluyor. Deneyap kamera kartı. Ve iki konektör var. Diğer konektörler de diğer uzantı kartlara takılıyor. Sonrasında bu anakarta gelelim. Anakarta da biraz takarken uğraştırdı beni. Burada yine Milli Teknoloji Hamlesi, vakfımızın logosu, Deneyap Kart yazıyor ve aynı zamanda Türkiye Teknoloji Takımı linki var. Made in Türkiye ve yine Türk bayrağı, hilal, yıldız görebiliyoruz. Şimdi hemen zaten kullanımı çok basit. Bu şeydeki kullanım kılavuzundaki ifadeleri takip ederek kablosuz ağla direkt bağlanabiliyor. Tabi güç istiyor. Onun için bilgisayara USB kablosuyla bağlıyoruz. Zaten ben de öyle yaptım. Sonrasında hatta tekrar yapalım. Bağlanınca ağ ayarlarımdan Deneyap kablosuz ağ bağlantısı çıktı. Ona bağlandım. Hemen web tarayıcımı açtım. Web tarayıcım zaten bağlanınca bir IP adresi girmem gerekiyor. 192 168 192 168 41 hemen ilk uygulaması çıkıyor. Burada kamera uygulaması var basit. Hemen görüntü başlat diyelim. İşte GIF 400 296 çözünürlüğünde. Hatta ilk yapay zeka uygulaması da var. Şimdi kamerayı yüzüme çevireceğim. Şöyle yapacağım. Nasıl yapacağım? Evet, böyle. Şimdi o kamera beni görüyor. Yani bu Deneyap kartın kamerası şu anda. Şimdi orada yüz tanıma şeyini açacağım. İki elimle birden tutmam biraz zor olacak ama şöyle yapabilirim belki. Bunu buraya koyarsam, ha pardon.
Bunu burada tutmam lazım. Bir saniye. Şuradan yüz tespiti ve yüz tanımayı açtım. Açınca yüz, önce yüz tespiti açınca bir kere yüz tanıması yapabiliyor bu kart. Yani bu kadarcık kart bile çok kompleks bir işlem. Tabii artık biraz daha günümüzde biraz standart bir işlem haline geldi ama yüz tespiti yaptı. Şu an benim yüzümü tespit etti. Hatta yüz tanımayı da açacak olursam, demin ben kendi kimliğimi kaydettim. Tabii bir tane yüz var şu anda. Yani benim yüzüm var. Başka yüzü tanımıyor. Zannedersem yazması lazım. Kimlik 0 diye. Ben de ilk defa deniyorum dedim. Demin az önce bir denedim. Kaydettim. Hafızasına kaydettim, emin değilim tabii. Hah, kayıtlı kişi 0 dedi. Az önce dedi tabii. Biraz daha çevirmem lazım. Şimdi aynı anda birkaç kamerayı birden çevirdiğimde. Evet, tanıdı. Evet, yani bu kadarcık bir kartın bunun yanında tabii bu ilk uygulaması çok farklı işlemlerde görebiliyor. Yani düşünün ki bahçedeki çimleri sulama otomasyonundan işte yüz tanıma uygulamasına, bunun yanında ufak robotlar yapmaya kadar türlü türlü fonksiyonlar, böyle ufak ama kendisi ufak ama mahareti büyük bir şey. Zaten biz dünyadaki muadillerin hepsini hem o girişim sahibi arkadaşımızla hem de mütevelli heyetimizle vakıftaki incelemiştik. Ve elbette burada hem geleceğe biraz daha yönelik bir kart geliştirmeye çalıştık. Bir de bunun yanında tabii çok maliyet etkin olması gerekiyor, ucuz olması gerekiyor. Tabii ilk etapta 7000 Deneyap öğrencimize bu kartları hediye edeceğiz. Bu gelişmiş versiyonlarını. Sonrasında da girişim hem dünyada hem Türkiye'de yerli girişimimiz Türkiye'de bu kartları piyasaya satışa sunacak. Ben şimdiden ilk deneyimimi yaptım. Sizlerin de özellikle Deneyap'ta eğitim gören genç kardeşlerimin kartlarını aldıklarında ilk izlenimlerini paylaşmalarını bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.